Evet arkadaşlar, az önceki videonun devamı. Diğer videomuzu video haline getirirken arka plan biz yeni videoya başladık bile. 5. video. Bakın aynı gündeyiz. MT4 işe yarıyor mu? MT4 artı Forex 4 adım işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Saati de görüyorsunuz. Bakiye de görüyorsunuz. Birbirine ucuca devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu dikkatinize özellikle sunuyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım tekrar baştan. Evet, yeşil boy devam ediyor. Yani alım yönü devam ediyor. Tacirlerimiz uzun vadeden bakalım tacirlerimize. Tacirler de alım yönüne hareket ediyorlar. Büyük balıklar. O halde biz devam edelim arkadaşlar. 5. videoyu çekiyorum, farkında mısınız? Sen diyor bir tane video gösteriyorsun. Arkadaşım şöyle bir geriye doğru bak. 150-200 tane video çektim ben. Bilmiyorum farkında mısınız? Bunları bir izle lütfen ve emeğe saygı göster. Rica ediyorum. Evet arkadaşlar, yeniden şu an yatırımımıza başladık. MT4 destekli. Şimdi diğer şablonlarımıza bakalım. Best 2'ye bakalım örneğin. Burada bir sıkıntı olmuş arkadaşlar. Yok, 5 dakikada biraz küçültelim hatta bunu. En son gelen sinyaller yine yeşil arkadaşlar. Problem yok ve moving average'ler kırılmamış aşağı yönlü. O da bizim için bir çünkü şeydir, gösteridir. Yani bir göstergedir daha doğrusu. Biraz aşağılara indi. İnebilir arkadaşlar. Diğer adımımız var. Hazırlıyoruz. İlk adım. Bir de best 3'e bakalım. Yukarı doğru. Evet, hareket devam etmekte. Bir sıkıntı yok. 4 saniye kaldı. Diğer adımımız hazır zaten. Şuradan hazırlıyoruz. 5 puanlık bir farkla. Belki de bağlı gelecektir sonunda ama kaybetti. Ucuca diğerini hemen yerleştirdik. 14'e 13 şeklinde gitmekte. Yeni bir sinyal halen yok. Yani bu demek oluyor ki 5 dakikalık yöntemde yukarı gözükmekte her şey. Yeşil gözükecektir. Ve yeşil umarım 3. adıma gerek kalmadan yine de biz onu ayarlayalım. 14'e 17 26 saniye var. Tabi her şeye hazırlıklı olmamız gerekiyor. Çünkü hareketli bir piyasa içindeyiz. Bize iyi dilek ve temennilerde bulunan tüm arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum bu videoda da. Sağ olsunlar, var olsunlar. Onların iyi güzel dilekleri için bu videoları çekip burada yayınlıyorum. Onlardan güç ve destek alarak. Evet arkadaşlar, 3, 2, 1, 0 aldı değil mi? 14, 16 siz de görüyorsunuz artık. İkinci adım da aldı burada, görüyorsunuz. Aynı şekilde.
10.721 yavaş yavaş devam ediyoruz. Henüz her şey güzelken, dalga boyları da güzelken bunu iyi değerlendirelim. 5 dolarla yukarı yönlü çalışıyoruz. İşte açtık. Umarım yeşil açar. 5. videodur arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Belki 50 dakika, 1 saate yaklaşıyor şu an. Çünkü 5 videoyu toplarsanız 10'ar dakikadan ortalama 1 saat yapar. Bunların videoların üzerine video 1, 2, 3, 4, 5 diye yazacağım. Ona göre takip edin arkadaşlar. Birbirinin peşi sıra. Bunlar devam ediyor. Ucuca. Hepsi 19 videosu. Bütün çekemiyoruz, onu biliyorsunuz. Sıkıntı oldu arkadaşlar. Uğraşıyor. Ya bilmiyorum, uğraşıyorlar herhalde. Bilmiyorum. Başka türlü aklıma bir şey gelmiyor. Ve dördüncü adımı görmedik. Bu mutluluk verici bir şey arkadaşlar. Mutluluk verici bir şey. Dördüncü adımı görmediğiniz gibi beşinci adımı hiç atmadık. Dördüncü adım da atmadık. Farkındaysanız. 14, 13, 12. Artık saniyeleri daha güzel, daha rahat sayabilirsiniz. Gayet güzel arkadaşlar. Bakın nasıl fırlıyor, görüyor musunuz? Çünkü önümüzde bir de kılavuz artık oluştu. 0. Şimdi hatta ben size bitmiş pozisyonlardan son günün şeyini, dökümünü dökerim. Dördüncü adıma gelmiş miyiz, gelmemiş miyiz? İşte 724 dolara oluştu bile. Her şey yolunda. O zaman bir hamle daha devam edelim arkadaşlar. Ne zarar olur ki? İşte attık adımımızı. Saniyemize bakalım ne kadar olmuş. 5 dakika olmuş daha. 39'a 37 değil mi? 39'a 38. 43'e fırladı. Fırladı arkadaşlar. Yani videolar anlatıyor bunu. Ben anlatmıyorum arkadaşlar. Her şey açık ve ortada işte görüyorsun. Tarihi görüyorsun. Saati görüyorsun. 5. video olduğunu yazıyorum üstüne. Birbirini ucuca takip ediyoruz. Aradan bir video çekip göstermiyorum. Bu da olabilir yani. Birçok yerde platformda görebilirsiniz. Yerli ve yabancı. Bir tane video paylaşır. Onu da en güzel yerinden alır. En güzel yerinden alır videonun. Size gösterir. Der ki wow, biz işte bunu yaptık, şunu yaptık. Olmaz ama bak bu biz bir şey yapıyoruz burada arkadaşlar. Şimdi gelecek buraya parası 728 oldu. Ufak ufak paranın arttığını görüyorsunuz. Bakalım. Oo, dalga boyu da güzel uzamış. Harika. Biraz daha devam edelim arkadaşlar. 5 dolar daha atalım. Ufak ufak karlar elde edene kadar buna devam edeceğiz. Bu pozisyondan sonra artık bitmiş pozisyonlarda son günün muhasebesini yapacağız arkadaşlar. 10'ar dakikalık videoları çekip gösteriyoruz. 6 dakika evet şurada oldu. 53'e 48 değil mi arkadaşlar?
Evet. 39 saniye var. Biraz şablonları gezelim. Şu ne? Yanlış bir şey görmüyoruz değil mi? Heh. Evet, döndü şimdi. Biraz küçülteyim bunu. Evet, yukarı doğru hareketler devam ediyor arkadaşlar. Korku yok, olaya devam. Korku yok, olaya devam. Her şey net bir şekilde gidiyor. Diğer adımı ayarlayalım. Son zamanlarda hep ikinci adımda kazanır oldu. 11, 10, 8. Son anda fırlamazsa bu ilk adımı kaybetti. Şimdi hazırız. Onaylıyoruz. 20 dolarlık diğer adımı atmış olduk. 46'ya 46. Bayağı bir takılı kaldı öyle nedense. Ama burada bir sorun gözükmemekte. İlk defa bir geriledi. İlk defa bir üçüncü adıma gerek duyabiliriz. 50'yi koyduk. Gerçi başa baş da geliyor bazen. Umarım buradan biraz yükselti yapar. 20 saniyemiz var zaten. 18, 17, 16. Evet, yükselecek arkadaşlar bu. Ve dediğim de oldu. Yükseldi. Son saniyeler 9, 8. Hadi bunu alalım. Üçüncü adıma gerek kalmasın. 5, 4, 3, hadi 40, 46, 50. Evet, rahat. Arkadaşlar, daha diyecek benim bir lafım kalmadı. 5. videoyu çektim. Arka arkaya. 10 videoda çekebilirim. 737 ama bu kadar bugünlük yeter. Bakın bitmiş pozisyonlarımızı ben size 19'unu göstereyim de herkesin içi rahat etsin. Bir önceki sayfaya gidelim. Çünkü bunlar bakın 19, 19, 2 saatleri de görüyorsunuz. 19, yani dediğimizi bir de böyle gösterelim. Sonra demeyin arkadaşlar böyle işte 18'de şurada başlamış. 18, 18, şurası 19. 10, şuradan başlıyoruz. Evet, hep alım yaptık. Kazandı. 5 dolar. 5 dolar kazandı. 5 dolar kaybetti. 20 dolar kaybetti. 50 dolar kazandı. 5 dolar koyduk, kazandı. Evet, şimdi beri tarafa gelelim. Önceki sayfa. 5 dolar kazandı. 5 dolar kazandı. 5 dolar kazandı. 5 dolar kaybetti. 20 dolar kazandı. İlk adıma döndük. 5 dolar kaybetti. 20 dolar kazandı. 5 dolar kaybetti. 20 dolar kaybetti. 50 dolar kazandı. Dördüncü adıma yine gitmemişiz.
Bir önceki sayfa. 5 dolar kaybetmiş, 20 dolar kazanmış. İlk adıma dönmüşüz. 5 dolar kaybetmiş, 20 dolar kazanmış. 5 dolar kaybetmiş, 20 dolar kaybetmiş, 50 dolar kazanmış. 5 dolar kaybetmiş, 20 dolar kaybetmiş, 50 dolar kazanmış. Dördüncü adıma gitmemişiz. 5 dolar bağlı gelmiş, aynı parayı almışız. 5 dolar kazanmış, 25 dolar kaybetmiş, 20 dolar kazanmış, 5 dolar kaybetmiş, 20 dolar kazanmış, 5 dolar kazanmış, 5 dolar kazanmış, 5 dolar kaybetmiş, 20 dolar kazanmış. Ve işte saatin sonunda burayı görüyorsunuz. Buradan da saati teyit ediyorsunuz. Ve arkadaşlar umarım abonem olursunuz ve bu şeyi beraberce güzelce fikir alışverişi yaparak kazanabiliriz. Diyecek hiçbir şey yok. Bu 5. video artık burada bırakıyorum. Daha da çekmiyorum. Hepinize saygı ve sevgi sunuyorum. Linkleri aşağıdan lütfen takip edin arkadaşlar. Diğer video daha <laughs> şunu 4. video arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.